Aa, şunlara bak. At üstündeki baban değil mi? Nereye gidiyorlar?
Babam dedi ki kötü biri gelecekmiş. Onu karşılamaya gidiyorlar.
Nasıl kötü? Ne yapmış ki?
Ne bileyim ben, kötü dedi babam. Hem de çok tehlikeliymiş.
Fazla kalmadı hoca efendi. Gün batmadan varırız.
Vakit geçecek. İkindi namazımı kılmam lazım.
Kayıkta namaz mı olur hoca efendi?
Kardeşim sen hele kayığın yönünü az şöyle çevir. Allahu Ekber.
Böylesini ne ben ne siz gördünüz. Çok tehlikeli bu adam.
Aman efendim, sizin bulunduğunuz yerde böyle adamların hükmü mü olur?